Bir perifer vakasıyla daha beraberiz. yetmiş iki yaşında bir bayan hastamız. Sol ayak parmağının dördüncü ve beşinci parmağında nekrotik değişiklikler meydana gelmiş. Yaklaşık olarak da dört haftadan beri hastamız maalesef uyuyamıyor ağrıdan dolayı. İlk önce anjiyosunu yaptık. Anjiyosunda dizin üstündeki damarın şu aralığın tıkalı olduğunu tespit ettik. Sol bacağın sol kasık bölgesinden girerek telimizi gönderdik. Arkasından balonumuzu şişirdik. Damar gördüğümüz gibi gayet güzel bir şekilde açıldı. Zaten açılır açılmaz da hastamızın ayağı ısınmaya başladı. Hastamız başka bir merkezde takip edilirken özellikle sol ayağında diz üstünde tıkanıklık olduğu fakat böbrek yetmezliği de olduğundan dolayı bu damarın çok açmanın uygun olmayacağından falan bahsedilmiş. Çok şükür gayet başarılı bir işlem oldu. Az opak kullanarak böbrek koruyucu tedavimizi de öncesinden vererek işlemimizi yaptık.
Hocam bana yeni bir hayat verdi. Ben dört hafta boyunca o ağrılardan dolayı kesinlikle uyuyamıyordum. Yürüdüğüm vakit çok çabuk yoruluyordu bacaklar. İnşallah bundan sonra olmayacak. Yılda bir de olsa hocam gelip size görüneceğim. Beni çok mutlu ettiniz.